Aileden haber var mı?
Var. Seydişehir'e tayini çıkmış. Çok sevinçliydi. Beyşehir'de arkadaşları var. Onlara yakın bir yer olsun istiyordu.
Bakalım orada yaşamaya alışabilecek mi? Çünkü çok zor.
Öyle mi?
Ben İzmir'e bile alışamamıştım. Kaldı ki Seydişehir.
Aslında Ayla özellikle öyle bir yere gitmek istedi. Anlatmıştım ya.
Karşılıksız aşk insana neler yaptırıyor değil mi?
Evet. Koskoca bir şehri dar eder. Bir yerlere sığamazsın.
Ama bir gün gelir o aşk biter. O zaman yeniden şehirle barışırsın. Güzelliklerini yeniden keşfedersin. Sabırlı olmaktan başka çare yok.
Öyle mi?
Şu yaşadıklarımıza inanamıyorum. Kabus görüyorum. Uyanmak istiyorum, o da olmuyor.
Gazete ilanları kesinlikle işe yarayacak Yasemin, merak etme.
Bu nasıl?
İyi, ben de bunu seçmiştim içimden.
Ben de birkaç arkadaşımla konuştum. Onlar da ilanları kendi gazetelerinde kullanacaklar.
Ben bir iki fotoğraf alıp gidiyorum. Bizim gazete baskıya geçmeden yetiştireyim.
İlan metnini aldın mı?
Aldım.
Verdim.
Necdet baba. Necdet baba. Necdet baba. Necdet baba.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.